Çok daha hafif. Senin çok daha
Ha, seninki kötü.
Ali Bey aldırdı bana bunu.
Seninki kötü.
Ben eskileri giydim bak.
Seninki zaten terk etmiş.
Kar, kar yok diye ben eskileri giydim.
Ayak, ayakları çekiyor.
Ben bunu taşıyamıyorum.
Evet. Honaz yolunda Çeşme molasındayız. Şu anda Uşak'tan gelen misafirimiz Sayın Hasan Peker abimiz. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. <clears throat> Gayet iyiyim. Güzel bir etkinlik. Honaz'a, evet, üç yıldan sonra üç yıldan sonra Honaz'a ikinci gelişim.
üç dört dört yıl aradan sonra değil mi? üç yıldan sonra. Evet.
Daha önce geldiğimizde burada diz boyu kar vardı.
Evet.
Ee, oldukça zorluydu. Bugün damlası yok. Bu da üzücü tabii.
Vallahi sadece buraya mahsus değil abi. Ee, takip ettiğimiz kadarıyla Türkiye'nin hemen hemen her yerinde, e, Aladağlar'da, e, işte Erciyes'te suni karla e, kayak yaptırıyor. Zirvede var ama aşağılarda çok yok zannedersem.
Ee, Uludağ fotoğraflarını gördük, üzüldük.
Evet, ne yazık ki her yerde, evet.
Sadece zirvede var. Yani gerçekten Türkiye şu anda bir kuraklık yaşıyor ama bu haftadan sonra geleceği söyleniyor. İnşallah bakalım.
Umarım telafi olur. Yoksa e, bunun çok kötü e, sonuçlarıyla karşılaşacağız.
Evet.
Bugün belki günlük güneşlik e, rahat yürüyoruz ama bunun sonucu gerçekten acı olacağını düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet abi, kitabı çıkardın. Kitabını okudum. Çok e, duygulandım, gururlandım. Bizlere yer vermişsin.
Beni onurlandırdınız.
Ne demek ne demek abicim, sen abimizsin.
Çok teşekkür ederim.
Ee, nasıl projeler var mı bu sene tekrar?
Ee, olabildiğince, e, malum bu işler biraz ekonomiyle de alakalı.
Evet, evet maalesef.
E, ben sonuçta emekli bir insanım. Emekli aylığıyla ne kadar yapabilirsem, e, mümkün olsa hiç evde kalmayacağım.
Evet, doğru söylüyorsun.
Dağda olmayı çok seviyorum. E, dağda olduğum sürece çok mutluyum. E, ama tabii dağa gelebilmek için de e, maalesef ekonomi istiyor.
Ekonomi istiyor. Ee, söylediğin gibi biz de kulüp olarak bu sene e, birçok etkinliğimizi araçla e, gidilmeyecek, kendi araçlarımızla e, imece usulü yapabileceğimiz şekilde yapmaya çalışıyoruz. Çünkü e, dediğin gibi ekonomi e, petrol fiyatlarıyla beraber ulaşım fiyatlarını çok vurdu. E, üyelerimize gerçekten zor gelmeye başladı artık e, belli miktarları ödemek. Onun için biz de artık kendi araçlarımızla gelebileceğimiz parkurlar, biliyorsun Denizli'de parkurlara ulaşmak kolay. E, o, o yönden şanslıyız, evet.
Evet, DENİZLİ şanslı bu yönüyle.
Ama gerçekten Türkiye dağcılığı bu ekonomik olaylardan çok etkilendiğini düşünüyorum. E, çünkü herkes ister bir Ağrı'ya gitsin. İşte bugün e, SARIKAMIŞ şehitlerini anma var Allah Ekber dağlarında.
Evet, biliyorum.
Ama birçok kişi ekonomik nedenlerle gidemiyor.
Kesinlikle.
Umarım e, Türkiye'de kısa zamanda düze çıkar da biz de rahatlıkla yine bu etkinliklere ulaşabiliriz.
Umarım. Umarım.
Abi görüşmek üzere. Çok teşekkürler sohbetin için.
Görüşmek üzere. Ben çok teşekkür ediyorum böyle güzel bir organizasyon yaptığınız için.
Abi teşekkürler katıldığınız için.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet şuradan. Evet Hüseyin Bey. Geçen sene yine bu vakitler buradaydık beraber.
Buradaydık, evet.
Nasıl gidiyor bu sene?
Güzel, çok güzel. Bu sene de güzel ama şey yok, kar yok.
Bu sene sanki siyahla beyaz gibi fark var. Evet.
Onun için biraz Hasan arkadaşımız dediği gibi bu kışın, bu Ocak ayında böyle bir HONAZ.
Evet maalesef.
Evet, sanki sanki bahar etkinliği gibi yani.
Bahar gibi.
<laughs> Ocak ayında, zehmer ayındayız biz zira.
Vallahi. Vallahi abi geçen hafta da biz e, şey yaptık. E, ortaca etkinliği yaptık. Biz bir, bir ocağı e, kendimize böyle bir eğlence olsun diye kar olduğu için hep oraya yazıyoruz. Teleferikle çıkalım, karlarda coşalım, kartopu oynayalım diye ama maalesef geçen hafta da aynı bu şekildeydi.
Yoktu değil mi?
Kısa kollu tişörtlerle arkadaşlar e, etkinlik yaptı.
Evet.
Bugün de öyle bekliyorduk ama e, umutluyduk. Geçen hafta burası karlı gösteriyordu e, hava tahminlerinde. Ama maalesef çarşambaya attı.
Sonra değişti.
İnşallah bir önce yağar.
Yağış, o da ya, yağmur yağıştı.
Evet evet o da yağmur.
En azından iki bin beş yüzler gelmek güzel ya. Honaz'da buradayız en azından.
Tabii tabii. Zirvede bir kara basacağız inşallah.
Orada kar göreceğiz.
Buraya kadar nasıl gitti? Buraya kadar nasıl gitti yürüyüş?
Buzlu kar.
Hasan abi sen ne diyorsun?
Çok güzel, gayet güzel.
Güzel değil mi?
Dengeli gitti. Arkadaşlar da çok uyumlu.
Evet. Güzel arkadaşlar da sıkı.
Performansları herkesin birbirine yakın.
Yakın yakın.
Yine dışarıda misafirlerimiz var.
Evet evet. Ee, ya burası tabii izin alması zor. Yazışması çok zor. Valiliğe, Gençlik Spor'a, jandarmaya, e, radar üstüne de ayrıca yazı yazıyoruz ama Fatih arkadaşımız sağ olsun onu kolaylaştırıyor. Oraya sadece bir liste atmamız yetiyor. Es- eski dönemlerde e, onlar valilikten özel bir izin yazısı istiyorlardı. O biraz daha kolaylaştı şu anda Fatih sayesinde. E, tabii kolay izin alınamadığı için millet e, ilgi gösteriyor. Geçen sene altmış altı kişiydik. Bu sene elli iki kişi, iki kişi fire vermiş. elli dört kişi olacaktık.
Yani arkadaşlar o gelmedi.
Evet, e, izin almak zor olduğu için e, millet tabii şey yapıyor. Bu sene yalnız üç etkinliğimiz var buraya. E, bir etkinliğimiz bu. E, diğeri Serinhisar'dan başlayıp arkadan e, Karateke'ye kadar bir trans etkinliği düşünüyoruz.
Hakikaten.
Sabah çok erken saatte başlayıp sırt çantalarımızla oraya bıraktıracağız kendimizi. Karateke'den e, gireceğiz. Bir tane de şeyden, Aydınlar'dan yapmayı düşünüyoruz. Bu sene Honaz'a biraz daha böyle bir önem vermek istiyoruz.
Günübirlik değil mi onlar?
Tabii böyle bir etkinliği, etkinliği bir şöyle.
Günübirlik.
Günübirlik, günübirlik.
Ya çok güzel oluyor bu. Yani bunu sorumluluğu taşıyan, bizleri buraya getiren, hakikaten bu irade, bu ekip, bu çalışma çok güzel, bir değerli bir şey bunlar. Bu değeri unutmamak lazım aslında. Herkese çok teşekkür ederim aslında konuyla ilgili.
Abi yoruluyoruz ama e, biz sizlerle beraber, yani herkes olursa bu iş zevkli o zaman çıkıyor.
Daha, o zaman daha güzel. Evet.
Uyumlu, sportif insanlar, doğayı seven insanlar, e, aykırı olmayan insanlarla beraber olduğumuz zaman yaptığımız yorgunluğa değiyor açıkçası. Biz de zevk alıyoruz bu işten. Tek başına gelsen buradan bir zevk almazsın.
Kesinlikle, evet, aynen.
Yani onları paylaştıkça güzel oluyor. E, bu sene işte sen katılamadın. E, bu sene şey yapıyoruz yine, bir trans faaliyeti olacak. on dokuz Mayıs'ta üç günlük faaliyet olacak bu sefer. Babadağ'dan başlayıp e, Karababa'da bir mola, e, Emirtepe'de bir mola şeklinde e, Bağbaşı'ndan ineceğiz bu sefer. E, Çakıroğlu'da dolaşacağız.
Hmm.
Bayağı daha uzun bir parkur yapacağız. E, inşallah ona da yine kulüpler bazında iki, iki gece kamplı. Biri işte Karababa'da kamp, biri de e, Emirtepe'de kamp şeklinde. İnşallah onda böyle yine geniş katılımlı bir şey olur. Bu sene yirmi bir kişi e, yapabildik e, o trans faaliyetini. Bu sene biraz daha organize olup, tabii o ilkti. E, yavaş yavaş bir, diyaloglar biraz daha artacak. İnşallah güzel faaliyetlerde buluşuruz tekrar.
Katılmak isterim ya.
İnşallah.
İnşallah oluruz ya. Buluşuruz inşallah.
İnşallah. Tamam, görüşmek üzere. Evet, Aladağlar'dan sonra kaybettiğimiz Mithat. Yo, Yellice'de beraberdik bir de.
Yerlice de beraberdik.
Evet. Ne diyorsun hocam bugünkü faaliyet hakkında?
Başkanım, her şey çok güzel organize edilmiş. Çok teşekkür ederiz. Yine güzel bir ekip, güzel bir hava.
Maalesef dikkatimizi çeken kuraklık.
Evet maalesef.
O yüzden e, suyu lütfen tedbirli kullanalım.
İdareli kullanalım, evet.
İdareli kullanalım. Su kaynaklarımız kuruyor gördüğünüz gibi. E, ama faaliyet için çok teşekkür ediyoruz.
Bu bizim geleneksel faaliyetimiz biliyorsun. Pakdos'un her sene e, yılın ilk faaliyeti e, şeyden sonra tabii e, ortaca faaliyetinden sonra teleferik faaliyeti bizim bir eğlence faaliyetimiz ama bu esas e, ana faaliyet her sene bizim e, Honaz'la başlıyor.
Evet.
Bu sene de elli beş kişiyle bu faaliyeti yaptık. Sen de geldin. Teşekkür ederiz. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sizler olmasanız herkesi bir araya toplayıp bu zirveyi güvenli bir şekilde inip çıkmak o kadar da kolay değil.
Evet evet. Hep beraber. Hep beraber. O güzellik hep beraber oluyor Mithat'cığım.
Sonraki tırmanışlarda görüşmek üzere başkanım.
İnşallah. İnşallah hocam. Daha sık bekliyoruz seni.
<laughs> İnşallah.
Hadi. Ölmez Nursel.
Sizinle olmak yine çok güzel hocam.
Aladağlardan sonra Honaz'da.
Arkadaşım Aladağlar'dan sonra Honaz'da. Sizi özlemiştik. Size Muğla'dan selam getirdim.
Ee,
Bir de Antalya'dan getirdim hocam.
Antalya'dan Rıza abiden.
Rıza hocam. Rıza hocam çok selam söylüyor.
Al, nerede gördün? Aleykümselam.
Bana çok kızdı.
Neden?
Kendin gideceksin de dedi. Bana niye gitmeyeceğim dedin dedi.
Vallahi Babadağ çok umutluyorduk sizi.
<laughs>
Babadağ bekliyorduk aslında ama güzel güzel bir faaliyetti.
Oraya gelemedik hocam.
Ee, sen biraz gözün korktu.
Evet, oraya gelemedik.
Ben öyle gördüm sanki.
Evet, kamp yüküyle olunca hocam.
Ama o kadar o kadar zor değildi aslında. Bu sene bu sene bu sene iki gecelik faaliyet yapıyoruz oraya yine.
Ama kamp yükü olunca korktum hocam. Hı hı.
Karşıda görünen yer. E, dikkatini çekiyor mu bilmiyorum. Orayı komple baştan sona yürüdük.
Hocam ben sizinle hiçbir etkinliği kaçırmak istemiyorum ama işte mesafeler.
Bu sene bu sene bu sene onu kaçırma. on dokuz Mayıs üç gün tatile denk geliyor. O tatilde bekleriz.
Tamam hocam, İnşallah. Teşekkür ederim.
Arkadaşımız Muğla'dan Bayram Bey.
Bayram.
Hoş geldiniz siz de. Nasıl şimdiye kadar tırmanış?
Çok güzel.
Yukarıda inşallah parkur güzel.
Parkur, parkur çok güzel.
Şimdi açığa çıkınca daha güzel. Hem denizli görseliyle beraber yürüyeceğiz. Hem de biraz da kara doğru yaklaştık. Daha biraz da zevk çıkacak. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için. Şurada hocamı da sağ ol sizde.
İyi ki varsınız hocam.
Evet. Hüseyin Cemal hocam.
Merhaba, merhabalar, merhaba Hacıcığım.
Uzun uzun bir aradan sonra böyle zorlu faaliyette ilk defa.
Öyle değil mi? Ben zor, ben ben zor, zor, <laughs> zoru seviyorum ben.
Hayır, kolay birçok birçok faaliyetler. <laughs>
Zor, zor burada kardelen olmasa olmayacaktı herhalde.
Evet. Doktorunu almış gelmişsin yanında.
Evet, kızımla geldim.
Te, te, tedbirini, tedbirini almış gelmişsin.
Tabii, kızımla geldim.
Nasıl gidiyor hocam? Biraz birkaç kelime alalım senden.
Gayet iyi. İyiyiz ya, gayet güzel. İyi. Ya bilmiyorum işte, görüyorsunuz. Öl, ölmezsek iyiyiz yani.
Yok hocam. E, hocam havuzda yakalayamıyoruz. Bisikletle zaten yakalayamıyoruz. Ben arkadayım arkadayım siz gidin diyor. Önde gidiyor. Yani bisiklette de kandırıyor bizi.
Sağ olun, sağ olun. İyiyim ya, gayet güzel.
Evet sayın doktorum, sizler siz de epey süre sonra aramızda gördük.
Teşekkürler.
En son Karababa'dan beraberdik.
Sanırım.
Öyle bir çıkış yapmıştık beraber yine. Sonra sen okuldan okuldan dolayı tabii.
Ben yok oldum, sonradan geri gel. <laughs>
Nasıl bugünkü faaliyet? Ne diyorsun?
Güzel gidiyor şimdi.
Güzel değil mi? İnşallah zirvede daha güzel olacak. Karlara basacağız. O zaman daha e, da basacağız basacağız bugün.
Kara basacağız mı orada?
E, bu da iki bin beş yüz metre çıkıp da basmadan gelmek olmaz.
Ha, iyi.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Evet.
Kardeşim merhaba.
Artçı kardeşim.
Vallahi kilitlediniz yine beni artçıya.
Vallahi ben bilmiyorum.
<laughs>
Lidere dedim kimi seçeyim dedi. Sen bilirsin dedim yani. Liderin emir demiri keser. Kimin gözünü kesiyorsa.
Canı sağ olsun, sağ ol. Güzel oluyor. Benim için de iyi oldu.
Ayağınıza sağlık kardeşim.
İki hafta ara verince, iki hafta ara verince benim de tempo biraz da yani yavaş oldu.
Bu görevler hepimizin görevleri. Evet.
Yoksa hafızam gelmese geçmiş olsun.
Ben de biraz rahatsızım. Sağ olun.
Zaten e, katılmamamın sebebi buraya sağlam geleyim.
Ne güzel yapmışsın.
Tekrar yüksek
Ben hafta arasında yakalandım maalesef. E, iki gün resmen sırt üstü yattım evde.
ne oluyor?
İlaçlarla hanım sağ olsun destekledi. Hatta bugün için de gitme dedi ama aklım burada kalacaktı.
Geçmiş olsun.
Yani Sarıkamış anısına yaptığımız bu etkinlikte mutlaka bulunmak istedim. En kötü ihtimalle dedim bildiğim yol bir yerden dönerim ama çıkacağım, çıkacağım gibi.
Yavaş yavaş çıkarız.
Yani buraya kadar zaten zor kısmını hallettik.
Çıkarız çıkarız. Şu an hallettik. Tempomuz da iyi, güzel.
Evet.
Öyle bir şey de yok.
Evet, ayağına, ayağına sağlık.
Hepimizin ayaklarına sağlık.
Ayağına sağlık.
Gelen arkadaşlara da çok sağ ol. En büyük Bülent var. E P Bülent.
sekiz Ocak iki bin yirmi üç Sarıkamış şehitlerinin yüz sekizinci yıl dönümünde Honaz zirvesine iki bin beş yüz yetmiş metrelik Honaz zirvesine bir anma etkinliği düzenledik. elli beş kişiyle zirveyi tamamlamış bulunuyoruz. Biraz sonra şehitlerimizi anmak için Saygı duruşu ve seremoni yapacağız. Kar olmasını isterdik biraz ama maalesef kuraklık bu sene had safhada. Karda yürüyüp şehitlerimizin hislerini anlamaya çalışmak hedefimizdi. Artık önümüzdeki yıllarda onu da yaşamaya çalışırız, yaşatmaya çalışırız. Hepsinin ruhu şad olsun. Tekrar aşağıda görüşmek üzere. Şehitlerimiz için.
SARIKAMIŞ şehitleri. Tüm şehitlerimiz için. SARIKAMIŞ ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu.
Dikkat! Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine bu hasret bizim.
Ruhları şad olsun arkadaşlar. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Amin. Nur içinde yatsın.